Ganbarimasu'tan hepinize selamlar. Bugün N beş oynatma listesinin beşinci dersiyle devam ediyoruz. Bir önceki derste sayıları öğrenmiştik. Bu derste sayıları kullanacağımız iki yeni konu göreceğiz. Bu konuda yaşımızı sormayı ve söylemeyi öğreneceğiz. Bir de bir ürünün fiyatını sormayı, aynı şekilde fiyatını söylemeyi öğreneceğiz. Hemen sayı yaş konusundan başlayalım. Yaşımızı söylerken biz bir yaşındayım, iki yaşındayım diyebiliyoruz. Fakat Japonlarda birçok konuda sayaç kullanılıyordu. Mesela iki bin demek için sen, e, nisen gibisinden bir sen sayıcı kullanıyorduk. Burada da say şeklinde bir sayaç kullanacağız. Bu say, sayıcının kanjisi kanji ile yazıyoruz. Baş kısmına bir sayı getiriyoruz. Ardından bunu getiriyoruz ve işte mesela san say oluyor üç yaşında ya da üç yaş anlamına geliyor. Burada sayıcı nasıl kullanacağımızı yazdım. İçi, yani birin kanjisi buydu. Yanında say geldiği zaman içi say değil iç say oluyor ve bir yaş anlamına geliyor. Ni say, san say, yon say. Bunlar iki yaş, üç yaş, dört yaş şeklinde gidiyor. Yine aynı şekilde go say beş yaş, roku say altı yaş, nana say yedi yaş, hachi say değil hassay oluyor. Burada bir değişiklik var. sekiz yaş hassay, Kyu say dokuz yaş ve ju say değil de jussay oluyor. Yani değişiklikler burada birde var, sekizde var ve onda var. Sanırım diğerleri aynı. Bu birden ona kadar yaşları söylerken. Peki ondan yirmiye kadar nasıl söyleniyor? on bir derken ju içi diyorduk. Ju içi say getiriyoruz. Say, sayaç olduğu için ju içi say. Ama içi say diye bir şey yoktu. İç say oluyordu. Ju iç say. Yani bir önceki sayfada gördüklerimizin başına ju getirdiğiniz zaman mesela ju yon say dediğimiz zaman on dört oluyor. Bakalım öyle mi? Gerçekten öyle. Yani önceki sayfayı biliyorsanız başına ju eklemeniz yeterli. Aynı şekilde jussaydı. Jussaydı bir değişiklik yok. Sadece onlu yirmili sayılar, yirmili otuzlu sayılar derken, yani onun katlarını söylerken başına sayıyı getirip jussay getireceğiz. Yani yirmi yaşına kadar yine bu şekilde söyleniyor. yirmi yaşından yüz, yüz yaşına kadar yazdım. Ni jussay, san jussay, yon jussay. Fark ederseniz ni, san, yon, go, roku şeklinde sayı şeklinde gidiyor. doksana kadar bir sıkıntı yok. yüz olduğu zaman da yine hyaku say, bir değişiklik yok. yüz yaş anlamına geliyor. yüzün üstünde bir yaş söylemek isterseniz önce hyaku dersiniz. Mesela hyaku kyu say derseniz yüz doksan yaş olur. Hyaku roku say, roku, e, hyaku roku jussay derseniz, az önce yanlış söyledim. Hyaku roku jussay dediniz, yani hyaku'yu buraya getirdiniz. Doğal olarak yüz altmış yaş olur. Yani sayıları biliyorsanız sonuna say getirip e, yaş haline getirebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Sayıdan hemen önceki sayı, mesela sayıdan hemen önceki sayı ne? Ju. Ju'da bir değişiklik oluyor muydu? Oluyordu. O yüzden jussai yapıyoruz. Ama diyelim mesela şuraya bakalım. E, yonju sansai. Yani say olduğu için jussai yapmamıza gerek yok. Çünkü saydan önce san gelmiş ve san sayla birlikte geldiği zaman bir değişiklik olmuyor. Direkt sansai şeklinde okuyorduk. Yani yonju sansai dediğimiz zaman kırk üç yaş anlamına geliyor. Bu bizim yaş sayacımız. Bunları not alırsınız. Yine kendiniz şu aralarda mesela rastgele bir yaş seçersiniz. elli dörttür, kırk üçtür, otuz ikidir. Bu yaşta kırk üçü vermişim. otuz ikidir, yirmi beştir. Bu yaşları kendiniz yazmaya çalışırsınız. Pratik yapmış olursunuz. Peki yaşları nasıl soracağız? Az önce sadece yaşları nasıl söyleyeceğimiz, yani beş yaş, on yaş, on yaşındayım demeyi öğrendik. Şimdi bunları cümle haline getireceğiz. Kalıbımız var. Nani nani wa nansai desu ka? Normalde Japonca'da boşluk yok, yani kanjiler ya da hiragana karakterler arası herhangi bir boşluk olmuyor ama ben anlaşılması kolay olsun diye belirli bir seviyeye kadar aralarına boşluk koyarak gideceğim. Çünkü öyle bir e, istek gelmişti Instagram üzerinden. Ben boşluk olmadı, olmadığı zaman anlayamıyorum şeklinde ama bunu tabii ki çok devam ettirmeyeceğiz. Çünkü bunun alışkanlık haline gelmemesi lazım. Yarın bir gün Japonca bir metin, bir gazete okumak istediğiniz zaman çünkü orada bir boşluk olmayacak. Doğrusuna alışmak için bir süre sonra boşluk bırakmayı bırakacağım. Kalıbımız nokta nokta wa nansai desu ka. Bu nokta nokta wa kimden bahsediyorsak veya neyden bahsediyorsak e, kaç yaşındadır şeklinde sorumuzu soruyoruz. Mesela nokta nokta yerine anata getirelim. Normalde anatanın kullanımı pek iyi bir şey değildi. Doğrudan sen demiyorduk Japonca'da ama maksat örnek olsun. Anata wa nansai desu ka dediğimiz zaman sen kaç yaşındasın anlamına geliyor. Kalıp fark ederseniz aynı, değişmiyor. Sensei wa nansai desu ka. Sensei öğretmen anlamına geliyordu. Burada öğretmen kaç yaşındadır şeklinde bir soru sorabilirsiniz. Mesela arkadaşınıza öğretmenin yaşını merak ettiyseniz bu soruyu sorabilirsiniz. Aynı zamanda bunu e, direkt öğretmeninize de sorabilirsiniz. Yani burada sensei'yi biraz hitap gibi sensei wa nansai desu ka diye sorduğunuz zaman doğrudan öğretmene, burada siz yani sanki sensei burada anata yerine geçiyor. Türkçedeki sen yerine geçiyor gibi oluyor. Tabi daha uygun bir ifade oluyor anataya göre. Şimdi burada sorduk sorularımızı, nasıl cevap vereceğiz? Ee, Watashi wa nani nani desu diye bir kalıbımız vardı. Watashi wa nokta nokta desu ya da bu kalıpta nokta noktaya ne olduğumuzu söylüyorduk. Burada ne olduğumuzu, yani kaç yaşında olduğumuzu söylerken kendimize ait bir özellikten bahsettiğimiz için yine aynı kalıbı kullanabiliyoruz. Yani temel basit isim cümlemizde bu. Watashi, ah, işte burada arada şu hatayı yapabiliyorum. Normalde e, klavyeden Japoncaların yani şu karakterli hallerini yazarken E, va yaz, yazmıyorum, ha yazıyorum. O yüzden arada e, Romaji halini yazarken el, el alışkanlığı olarak ha yazıyorum ama Romacı'da ha yok. Watashi wa aslında bu. Yani ha ile yazılsa da bu va diye okunuyor. Watashi wa niju sansai desu. Niju yirmi, sansai üç. Ben yirmi üç yaşındayım bir gibi bir cevap olmuş. Yani size şu soru geldi ya da öğretmen bu cevabı veriyor olabilir. Ben yirmi üç yaşındayım diyor. Veya direkt watashi wa kısmını düşürebiliriz. Çünkü soru doğrudan bize sorulmuş. Veya soru diyelim arkadaşınıza sordunuz. Sensei wa nansai desu ka? Öğretmen kaç yaşındadır? O da öğretmen şu yaşında, şu yaştadır demek zorunda değil. Direkt şu yaştadır dese bile öğretmenden bahsettiğini bildiğimiz için ek olarak öğretmeni vurgulamaya gerek yok. Yani sanjussai dediği zaman otuz yaşındayım, otuz yaşındasın, otuz yaşındadır, otuz yaşındalar. Yani bunların hepsinin anlamı gelebiliyor. Japonca'da daha önce söylediğim gibi e, ekler Türkçedeki kadar belirgin değil. Yani bu cümlenin kendisinden birçok anlam çıkarabiliyoruz. Yani birçok farklı durumda kullanılabilir. Sadece bu basit örnek. Yani direkt yaşı söyleyip sonuna des getirseniz bile e, yeterli bir cümle kurmuş olursunuz. Tabii kimden bahsedildiği açıksa. Devam edelim. Bu soru şekli kaba değil ama bunun daha da kibar hali var. Yani iyice artık e, kibarca sormak istiyorsanız zaten yaş sorma durumuna göre kaba bir durum olabiliyor. Siz risk almamak için bunu kullanabilirsiniz. Mesela e, bunu kalıp önce söyleyeyim. Kalıp nani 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 wa oikutsu desu ka şeklinde oluyor. Yani şu kaç yaşındadır yine cümlenin anlamı aynı, sadece daha kibar bir e, hal, daha kibar bir e, izlenim bırakıyor diyelim. Burada romaji hali var. Örnekler mesela diyelim e, patronunuza, patronunuz hakkında konuşuyorsunuz diyelim bir e, iş arkadaşınızla. Doğal olarak kaba bir kullanım e, iyi bir izlenim bırakmaz. O yüzden kibar bir şekilde sormak istiyorsunuz patronunuzun kaç yaşında olduğunu. Doğal olarak bu kalıbı kullanabiliriz. Joshi wa e, şunları çevirmeyi unutmuşum. Nansai desu değil. Dikkat ederseniz zaten Joshi wa oikutsu, oikutsu desu ka. Yani Joshi wa oikutsu desu ka şeklinde olması gerekiyordu burayı. Burayı siz yazarken eğer not alıyorsanız burayı oikutsu desu ka şeklinde yazarsınız. Patron kaç yaşındadır? Yani çeviride de bir değişiklik olmuyor. Sadece yani az öncekiyle aynı tarzda bir çevirisi var. Sadece verdiği, bıraktığı izlenim farklı. Ee, Oji-san wa oikutsu desu ka? Deden kaç yaşındadır? Oji-san e, dede oluyordu. Genelde başkasının dedesi için kullanıyorduk. Kendi dedemize sofu diyebiliyorduk. Ee, dikkat etmemiz gereken şey bu i uzatmasını unutmuyoruz. Eğer sadece oji-san olsaydı o zaman amca haline geliyordu. Oji-san dede, oji-san amca oluyordu. Bu da bir e, not olsun diyelim. Devam edelim. Kanojo wa Niju, Nijussai des. Niju mesela burada başka bir yaş olsaydı Niju diyelim Gosai olacaktı ama başka bir şey yok. O yüzden e, Ju'dan sonra sai geldiği için bir değişiklik oluyordu. Nijussai des oluyor. Bunu doğru yazmışım. Güzel. O yirmi yaşındadır. Kanojo dediğimiz için de burada o derken İngilizce'deki she oluyor. Yani bir kadından bahsetmiş oluyoruz. Erkekler için kullanmıyoruz kanojoyu. Sayılardan sonra şimdi fiyat sormayı görelim. Sayıları sormak kolay bir konuydu zaten. Sadece ee, yaş sorduktan sonra şimdi fiyat sormaya geçelim. Yaş ve fiyat sorma zaten basit konular. Sadece birkaç kalıp ve e, sayıların kullanımını bilmeniz yetiyor. Burada fiyat sorarken nani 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 wa ikura desu ka şeklinde bir kalıbımız var. Bu şu şey, bahsettiğimiz şey ne kadar veya ne kadardır anlamına geliyor. Karakterlerle yazalım bu şekilde ikura'yı hiragana karakterleriyle yazıyoruz. Bu da romanji hali. Bu kalıbımız, bunu sonraki sayfada kullanacağız. Şimdi en kanjisine bakalım. Bu kanji yen anlamına geliyor. Japon yeni, Japonların kullandığı para birimi oluyor yani. Yen şeklinde Japon yeni olsa da en şeklinde okunuyor. Şu şekilde yazıyoruz ve en şeklinde okuyoruz yani. Diyelim Japonya'da fiyat tabelalarına baktığınız zaman bu tarz sayılar, yani bildiğimiz sayıları göreceksiniz. E, kanji ile yazılan sayılar değil de normal günlük hayatta kullandığımız sayılar. Sonunda da bu en, yani yen kanjisini göreceksiniz. Bunların okunumu normal sayıları bildiğimiz şekilde okuyacağız. Sonuna da en getireceğiz. iki yüz demek için niyaku diyorduk. Nihiyaku ama hızlı okuyunca niyaku oluyor. Goju elli oluyor. Sonuna en getiriyoruz. iki yüz elli anlamına geliyor. yüz yirmi beş yen demek için Hyaku niju go en diyoruz. Hyaku yüz, niju yirmi, go beş, yüz yirmi beş, en dediğimiz zaman yüz yirmi beş yen anlamına geliyor. üç basamaklılar, üç basamaklılardan sonra şimdi dört basamaklılara geçiyorum. Ee, sen Sanbyaku hachiju en şeklinde okuyoruz. Fark ettiğiniz gibi ichi hyaku veya ichi sen dememize gerek yok. Çünkü hyaku ve yüzlerde ve binlerde, yani hyaku ve seni kullanırken e, birli olanlarda, yani yüz ve binde kullanmamıza gerek yoktu. iki bin olduğu zaman nisen dememiz gerekiyor veya iki yüz olduğu zaman niyaku dememesi gerekiyordu. Bunun istisnası sadece on binlerdeydi. Farz edelim ki on binlerde sayı bir ile başlıyorsa o zaman e, sadece man deyip geçemiyoruz. İchi man dememiz gerekiyor. Orada ayrıca belirtmemiz gerekiyor. Bu da bir püf noktası gibi olsun.
Sen sanbyaku hachiju en, sen sanbyaku hachiju en dediğimiz zaman bin üç yüz seksen yen anlamına geliyor. Daha büyük beş basamaklı bir sayı. kırk bin, iki bin, daha doğrusu bu sayıyı şöyle parçaladık. dört tane on bin, iki tane bin, beş tane yüz. dört tane on bin demek için yonman, iki tane bin demek için nisen, beş tane yüz demek için goyaku, sonra en getiriyoruz. Yonman, nisen, goyaku, en dediğimiz zaman kırk iki bin beş yüz yen anlamına geliyor. Yani fiyatları bu şekilde söylüyoruz. Artık fiyatları söyleyebildiğimize göre kalıbı da kullanabiliriz. Kalıbımız neydi? Nani nani wa ikura desu ka. Burada onu kullanacağız. Yine bu biziz. Yanımızda da bir çocuk var diyelim. Bebeğimiz bir sizin olabilir, bir tanıdığınız olabilir. Çok önemli değil. Yani maksat diyalog gelişsin. Bu da satıcı. Almak istediğimiz şeyler var. Sumimasen, sono kasa wa ikura desu ka diye bir cümle kurmuşuz. Buradan takip etmek zor geliyorsa şuradan romanji ile takip edebilirsiniz. Yine boşluk bıraktım. Evet, boşluk var buralarda. Çok belli olmasa da. Kasa kanjisi şemsiye anlamına geliyor. Zaten şemsiyeye de benziyor. Sumimasen pardon. Normalde özür dilemek için de kullanılıyor. Özür dilerim anlamında ama burada pardon bakar mısınız gibi bir şey oluyor. Hani bizde de pardon hem özür için hem de pardon bakar mısınız yani e, dikkat çekmek için kullanılıyor. Japonca'da da öyle. Sumimasen deyip ilgiyi çektik. Sono kasa wa. Neden sono diyoruz? Çünkü satıcıya yakın olmasına rağmen biz de uzak bir nesneden bahsediyoruz. Doğal olarak sono diyoruz. Sono bir işaret sıfatıydı. O yüzden sıfat olduğu için ardından bir isim getirmemiz gerekiyordu. Sono kasa dediğimiz zaman bir sanırım sıfat tamlaması gibi bir şey kullanıyoruz ki aslında o kadarını bilmeye gerek yok. Sono kasa dedik işte. Yani şu şemsiye dedik. Va ikura desu ka. O şemsiye ne kadardır? Pardon, şu şemsiye ne kadardır? Ne kadar, ne kadardır? Orada çeviriye çok da önemli değil. Parantez içinde yazdıklarım ya olsa da olur olmasa da olur anlamı veriyordur. Ya da ek olarak şu anlamı veriyordur. Yani zamanı gelince size onu belirteceğim. Şimdiki bilin diye söyledim. Ee, biz sono dedik. O ise kore dedi. Mesela kono kasa da diyebilirdi. Ama gerek duymadı. Çünkü zaten şemsiyeden bahsettiğimizi biliyoruz. Bir kere sorduk. Doğal olarak şu noktadan sonra zamir kullanabilir. Biz doğrudan sore dememiz çok iyi olmazdı. Belki elimizle gösterebilirdik ama yine bir karışıklık olabilirdi. O yüzden biz baştan sono kasa deyip neyden bahsettiğimizi açıkça belirttik sıfatlarla. O da artık konuştuğumuz şey belli olduğu için kore demiş. Kendisine yakın olduğu için Kore'yi kullanmış, sore'yi değil. O da kore wa. Bunu nasıl okuyorduk? Yon hyaku en. dört yüz yen şeklinde bu dört yüz yendir. O, o değil aslında bunun çevirisi bu desek daha iyi olur. Bu dört yüz yendir. Sorduk. Ca, ca peki demek öyle gibi bir ünlem. Anoboru wa Peki öyleyse şu top ano boru wa ikura desu ka dememişiz. Burada ikura desu ka'yı düşürmüşüz. Fakat ano boru wa dediğimiz zaman sanki bir soru e, soruyor ve bir cevap bekliyormuş gibi bir e, kullanım e, yaptığımız için doğal olarak burada ikura desu ka'yı bir daha getirmemize gerek yok. Zaten karşı taraf bunu anlıyor. Ja sono boru wa, yani bir şey beklediğimizi, bir cevap beklediğimizi orada vurguluyoruz telaffuzla. Peki o top diyoruz ama aslında orada ne kadar anlamı çıkıyor. O da cevap veriyor. Aremo yonhyaku en desu. Yani o da dört yüz yendir anlamına geliyor. Mo, d da anlamına geliyor. O da, şu da, bu da, mesela bu dört yüz, o da dört yüz. Mesela bu bir öğrenci, o da bir öğrenci derken bu mo edatını kullanıyoruz. Belki daha sonra bir derste değinirim ama basit, yani kullanımı bu kadar sayılır. Aremo, o da dört yüz yendir. O da dört yüz yen şeklinde bir çeviri var. Buraya kadar e, fiyat sormayı şey yaptık. Zaten basit konular ikisi de, çok fazla örneğe gerek yok sanırım. Biraz diyelim diyalog gelişti gelişti ve o sırada söz e, bebeğe geldi. Satıcı bebeği gördü. Akachan wa nansai desu ka şeklinde diyelim bir soru sormak istedi. Bu durumda bebek kaç yaşında anlamına geliyor. O ikutsu şeklinde de sorabilirdi. Çok önemli değil. Akachan wa nansai desu ka, bebek kaç yaşındadır? Akachan bebek anlamına geliyor. Ee, o da cevap veriyor. Issai desu, bir yaşında, bir yaşındadır. Akachan wa issai desu de diyebilirdi ama gereksiz olurdu. Zaten bebekten bahsedildiği açık. Az önce bebek diye söyledi. O yüzden cümleleri kısaltıyoruz. Eğer çok fazla, yani uzun cümle kurabilmek güzel bir beceri. Dilde yetkinliğinizi arttırır ama gereksiz yere sürekli e, cümleleri uzatmaya çalışırsanız da acemi olduğunuzu bellidir. O yüzden gereksiz yerlerde artık e, cümleyi uzatmıyoruz. Onun yerine kısaltıyoruz. Ne kadar kısa o kadar iyi şeklinde. Video temel olarak bu kadardı. Bu konu biraz e, aslında basit bir konu fakat çokça ezberi var. Özellikle sayaçlar işin içine girdiği zaman acaba hangi sayaçlarda pardon istisna vardı şeklinde e, kafanız karışabiliyor. Doğal olarak onları not alıp kendiniz pratik yapıp e, geliştirirseniz daha iyi olur. Mesela çevrenizdeki herkesi mesela otosan wa nani nani sai desu şeklinde bir cümle kurabilirsiniz. Mesela babam şu kadar yaşında, işte kardeşim şu kadar yaşında veya hayali kişiler olabilir, film karakterleri olabilir, karakterleri olabilir. Önemli değil. E, doğru yapıp yapmanıza emin olamıyorsanız yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Parantez içinde de ne demek istediğinizi yazın isterseniz. Ben de ona göre kontrol ederim. Eksiğiniz, hatanız varsa düzeltirim. Hata yapmak normal bir şey. Yani hata yapmaya çekinmeyin. Bu şekilde öğreneceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Yine kanala abone olursanız ve e, Instagram adresimize abone olursanız, e, takip ederseniz sevinirim. Teşekkürler.